Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı dolar T L kuru üzerinde veya T L kuru üzerinde önemli bir etkiye neden olacaktır. Perşembe günü detaylı bir şekilde anlatacağım. Para işini konuştuk. Gelelim öteki işlere. Yine bu hafta Çalışma Bakanı bir açıklama yaptı. Çalışma Bakanı der ki bizim şu anda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, hatta açıklamasını ekrandan açayım, ne diyormuş tam olarak söyleyeyim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, yeni teknolojiler, insanın emeğini ikame eden yeni bilgiler üretim sürecine girdikten sonra sekiz saat mesai artık eski alışkanlığımızın bir parçası olarak duruyor diye düşünmemiz, eleştirmemiz lazım dedi. Bunun haberini ben size yedi Haziran'da vermiştim. Yani demiştim ki arkadaşlar, bir sonraki ataklarda dünyada insanların çalışma saatlerini sınırlayacaklar. Dünyadaki insanlar bunu iyi bir şey olarak algılayacaklar. Halbuki bu tam bir felaket. Sayın Bakan bunun ipucunu verdi. Ağzından baklayı çıkardı. Diğer videolarımda hatırlayan vardır. Hatta buradan bilgisayar çıktılarını almıştım, size göstermiştim. Arkadaşlar İngiltere'de ve birçok Avrupa ülkelerinde mesai saatlerini düşürüyorlar. Yavaş yavaş başladılar ve bu süreç Avrupa'nın birçok ülkesinde uygulanmaya başlandı. Türkiye'de bunlara dahil olacak. Sayın Bakan bu hafta bizzat resmi ağızdan bunu duyduk. sekiz saat çalışmayı çok diyen bir Çalışma Bakanımız var karşımızda ve teknolojiden bahsediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık insan gücüne gerek kalmayacak. Teknoloji ve robotik sistemler, teknolojinin insan gücünü ekarte etmesiyle birlikte insan gücüne ihtiyaç olmayacak. Bütün fabrikalarda robotlar ve sistem çalışacak. İnsan gücü azalacak, insana ihtiyaç kalmayacak. Bin yıllık bir sistem değişikliğinden bahsediyorum. Ve bunun haberini ben size yedi Haziran'da vermiştim. Yine sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Yine insanlar bunu güzel bir şey görüyor. Ne kadar güzel değil mi? Çalışma saati azalacakmış. Düşünsene sekiz saat çalışıyorsun. Bunu altı saate düşürecekler veya beş saate düşürecekler. Sana bol bir vakit kalacak ve sen dilediğin gibi kendine vakit ayırabileceksin, gezeceksin, tozacaksın, yorulmayacaksın. Aynı paraya az mesai yapacaksın, öyle mi? Hayır. Hiç de düşündüğün gibi değil. Çünkü aynı parayı vermeyecekler. Aynı parayı verseler bile o para senin gelirine yetmeyecek. Bu birincisi. İkincisi, bugün sizinle bir şey paylaşacağım. Bunu ilk kez sizinle paylaşıyorum. Bakalım haklı çıkacak mıyım?
Bir veya iki yıl içerisinde Türkiye diğer Avrupa veya gelişmiş ülkeler gibi saatlik çalışma ücreti sistemine geçecek. Bakalım haklı çıkacağım mı? Bugünün tarihini bir kenara yazın. Artık asgari ücret beş bin iki yüz elli lira. Bir ay sonra paramı alıyorum, cebime koyuyorum. Aylık maaşla çalışıyorum. Sistemi bundan sonra yavaş yavaş kapanacak. Saatlik ücret karşılığında çalışan bir dünya, özür dilerim bir Türkiye ekonomisi göreceğiz. Bunun en fazla maksimum iki yıl içerisinde gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Ve özellikle Avrupa'da birçok ülkenin de mesai saatlerinin düşmesine hiç boşuna sevinmeyin. Dünyada insanların aslında işsiz kalacağını da bize şimdiden işaretini veriyor. Gelelim yine farklı işlere. Yine dün yine Instagram ve Twitter mesajımda şu mesajlara yer verdim. Bir sonraki atak cinsel içerikli olacak. Yani seks üzerine kurulu, cinsiyetsiz bir nesil, reklamlar, on sekiz yaş altı çocuklar için yeni reklam çalışmaları, sanal ortamda başlattıkları bu çalışmaların sonu çok acı olacak. Lütfen evlatlarınıza sahip çıkın diye bir mesajım vardı. Peki bu mesajımdan sonra ne oldu? Bugün Amerika'nın Sağlık Bakanı bir açıklama yapıyor. Ben dün bu mesajı yazdım. Bugün de tevafuk oldu. Şöyle bir açıklama geldi. Amerika'nın Sağlık Bakan Yardımcısı Rachel diyor ki, çocukları ergenlik engelleyici ilaçlara devam etmeleri ve cinsiyet değiştirme ameliyatı olmaları için desteklememiz gerekiyor diye bir açıklama yaptı. Bu daha başlangıç kıymetli arkadaşlar. <clears throat> Size şimdi kötü bir örnek vereceğim. Hoşunuza gitmeyecek, benim de hoşuma gitmiyor. Ama evlatlarımıza sahip çıkmak için, gelecek nesillere sahip çıkmak için veya devlet olarak tedbirimizi şimdiden almak için bu uyarılar çok önemli kıymetli arkadaşlar. Artık sosyal medyalardan, sosyal medya hesaplarından biliyorsunuz bütün dünyadaki nesiller sosyal medyanın etkisiyle birlikte nesiller bitti. Bildiğim bitti. Bundan sonra nesillerden bir şey beklememek gerekiyor. Evlatlarına sahip çıkan, eğitimli olan gençler, ailesinden iyi ahlak almış, görgü görenek terbiye almış, eğitimini kaliteli yapmış, eğitimden başka işi gücünü bırakmış, hiçbir şeye saldırmamış gençler kendini kurtaracak, bu ülkeyi yönetecek, kendi geleceklerini inşa edecek başarılı nesiller olacak muhakkak. Ama örnek verelim, yüzde beşi, yüzde onu geçmeyecek. Ne mutlu o yüzde beşlik, yüzde onluk gençliğe. Diğerlerinin oldu maalesef ziyan oldu.
Biliyorsunuz bundan önceki süreçlerde gençler sosyal medya hesabından, yaşlılar da dahil buna, insanlar diyelim daha doğrusu, psikolojik, psikolojileri bozulmuş, farklı arayışlar içerisinde olanlar, böyle soytarılık yaparak sosyal medyada gelir elde etmek için yapmadıkları şaklabanlıklar kalmıyordu. Yapmadıkları ahlaksızlar, ahlaksızlık kalmıyordu ve toplumda bugün bu normalleşti. Ahlaksızlık normalleşti. Ve her geçen gün gördüğümüz tablolar karşısında ahlakın daha çok yerlere, ayakların altına geldiğini, ahlakın daha değersiz olduğunu da her geçen gün görmeye devam ediyoruz maalesef. En acısı şu, benim beklentim bu. Yakında bunu bütün dünya basınında göreceksiniz. Keşke görmeseydim ama göreceksiniz. Çünkü umarım haksız çıkarım ama haklı çıkacağım. Yaklaşık birkaç ay sonra bütün dünya bunu konuşacak. Türkiye'de tedbirini almalı. Artık çocuklar sosyal medyadan, internetlerden, ücretli üyelik sitelerinden çıplaklık yaparak para gelir elde edecekler. Geliri olmayan insanlar, geliri olmayan, kötü alışkanlığı olan gençler, daha özgür yaşamak isteyen gençler, paraya ulaşamayan, daha lüks hayatı hayal eden gençler de maalesef internetten bu e, üyelik isteyen internet sayfaları üzerinden böyle çıplaklık görüntüler vermek suretiyle para kazanacaklar. Kötü ve berbat bir şey. Daha detayına girmek istemiyorum. Anlamışsınızdır. Ücretli internet sayfaları olacak. Bu ücretli internet sayfalarına girenlere kişiye özel çıplak pozlar verecekler, para kazanacaklar. Fazla derine girmek istemiyorum ve bütün dünya bu internet sayfalarını konuşacak ve bu konuyla alakalı ciddi reklam çalışmaları yapılacak. O yüzden parayı her zaman kazanıyorsunuz, değil mi? Dolarınız var, euronuz var, altınız var, gümüşünüz var. Niye üzülüyorsunuz? Dolar düşük. Niye üzülüyorsunuz? Altın düşük. Niye üzülüyorsunuz? Gümüş düşük. Peki bu belalar sizi hiç üzmez mi? Derim ve sohbetimi burada bitiririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Rızkı bitenin ömrü bitermiş. Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet var. Yani herkes rızkıyla imtihan olacak, evlatlarıyla imtihan olacak ve dolayısıyla bizim imtihanı geçmemiz lazım. O yüzden iki tür insan var bu hayatta. Cıvık olanlar, ciddi olanlar. Ciddi olanlar her zaman kazanacak. Cıvık olanlar elinde telefon sağa sola saldıracaklar. Nerede bu devlet? Bize para vermiyor mu? İşinize bakın. Her şeyi unutun.
Yeni dünya sistemi siz kazanasınız diye kurulmadı. Siz kaybedin diye kuruldu. Sadece paranızı değil, ailenizi, geleceğinizi kaybedin diye kuruldu. Geleceğimize, evlatlarımıza, her şeyimize sahip çıkalım.